Merhaba Clash of Clans severler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Clash of Clans efsane günlükleri videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün iki tane canlı saldırı yapacağız sizlerle beraber. Bakalım 3 yıldız atabilecek miyiz? Bugün 7'de 7 gidiyoruz. Bir tane saldırım burada kaldı arkadaşlar. Bir de Savaş Ligi'nde saldıracağım sizlerle beraber. Canlı canlı saldıralım dostlarım. Tekrarları pek beğenmiyoruz diye yorumlar geldi arkadaşlar. O yüzden canlı saldırı yapmak istedim sizlerle iki tane. Ama videoya geçmeden önce birkaç bildiri vermek istiyorum arkadaşlar size. Zaten az çok biliyorsunuz. Tanıtım videosu da Shorts bölümünde paylaşıldı. Oradan izleyebilirsiniz dostlarım. Toplamda 20 tane AltınBilet hediye edeceğiz yarın Clash Türkiye Kupası'nda. Yarın başlıyor arkadaşlar, yani 7 Şubat saat 7 itibariyle, akşam 7 itibariyle Clash Türkiye Kupası başlıyor arkadaşlar. Bütün klanlara başarılar diliyorum buradan. Bilginiz olsun. Orada da 15 bilet seyircilere, yani 15 tane AltınBilet seyircilere hediyemiz olacak arkadaşlar. Şimdilik savaşımıza geçebiliriz. Ordumuz yine bildiğimiz gibi sadece ufak zaten güncelleme yapmıştım. Bunun da videosunu çekmiştim de. 6 tane süper barbar ekledim arkadaşlar. Süreden sıkıntı yaşamayalım diye. Umarım başarılı oluruz diyelim. Son saldırımızı yapalım ve 320 atmayı başarabilecek miyiz görelim. Saldır diyorum arkadaşlar. Kahraman ekipmanlarını vesaire önceki videolardan görebilirsiniz arkadaşlar. Orduyu fazla göstermek istemiyorum size. Zaten biliyorsunuz. Ezberledik artık abi. Şimdi nereden girelim bu düzene? Biraz zor bir düzen geldi. Şöyle orta bölgeden girersek eğer ulaşabilirsek istediğimiz yerlere güzel işler yaparız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Başladık. Kraliyet şampiyonu yürüyüşüyle başlıyorum arkadaşlar. Burada XD'yi biraz canımızı sıkacak. Canımızı da bayağı azalttı bu arada. Derken topa odaklandık. Şimdi görünmezlik basacağım arkadaşlar. Yeterli. Tamam. İstediğim alana ulaşmadı. Biraz fazla hasar yedik arkadaşlar ama sıkıntı yok. Problem mi derseniz değil. Şimdi bir tane canlandırma büyümüz var çünkü elimizde. O yüzden çok rahat rahat relax takılabiliyorum. Derken burada bir hasar aldık. Artık ölsün arkadaşlar. Klan Kalesi de çıktı. X'e de öldürürse güzel olur bizim için derken X'e gitmedi. Aurasıyla beraber öldürdü. Süper. Yeterli. Arkadaşlar bizim için yeterli bu. Bir tane buraya süper barbar bırakalım. Şöyle şu çaprazdan da bir devok mu atsak? Aynen. Şöyle bir devok atalım arkadaşlar. Şöyle süper barbarlarla temizliğimizi yapalım. Sağlı sollu. Kışlamızı da buraya bırakıyorum arkadaşlar. Orduyu yavaş yavaş salacağım. Şimdi ama beklerken bir dakika. Şimdi buradan bunu atalım, bunu atalım derken şöyle titanları bırakacağım. Çok güzel oldu. Mükemmel oldu. Titan orada orayı halledecek. Şifacıları da bırakıyorum şimdi. Monolit biraz fazla hasar veriyor ama sorun yaratır mı bize bilmiyorum. Şöyle iki tane barbar bırakayım. Barbar kal dışarı gitmek istiyor çünkü sürekli. İstekli <laughs> belli oldu yani. Şöyle kraliyet şampiyonumuzu canlandırıyorum arkadaşlar. Görünmezliklerle beraber destek veriyorum. Şöyle koruyucu özelliğin içine girerse çok güzel olacak. Girmedi. Barbarka özelliğini basıyorum arkadaşlar. Yine koruyucunun içine girmedi. Bekliyoruz. Kraliyet şampiyonu güzel yerde. Devamında güzel işler olabilir. Devam ediyoruz. Kraliyet şampiyonu yönete yönete devam ediyorum arkadaşlar. Bir görünmezlik daha bırakıyorum. İki tane görünmezliğimiz kaldı. Şöyle bir görünmezlik daha basıyorum arkadaşlar. Belediye binası noktasına doğru gitmeye çalışıyorum.
Bir görünmezlik de attım. Şöyle koruyucu özelliğimi de bastım arkadaşlar. Ufak temizlik askerlerimize devam edelim. Belediye binası düştü. Kraliyet şampiyonu yardımıyla iki tane şöyle minyon bırakalım arkadaşlar. Ve 3 yıldızımız gelsin. Yani 320'yi bugün de atmayı başardık arkadaşlar. Yani bilmiyorum, sadece kraliyet şampiyonu birazcık erken öldürttüm. Orada bir hatamız oldu. Onun dışında gayet iyiydik. Büyü büyü falan artmadı ama bir dakika gibi bir süre arttırdık. Güzel. Şimdi diğer saldırımızı geçeceğim dostlarım. Şöyle ordumuzu basalım önce. Takviye alacağım. Hızlı bir şekilde sizi bekletmek istemiyorum. Şimdi saldırımızı yapabiliriz. Bakalım nereye girelim. Hatta çok fazla incelemeyeceğim. Challenge olsun abi. Çok fazla incelemeyeceğim. Direkt buraya saldıracağım. Okey. İncelemiyorum. Sıradan devam ediyorum derken başladık. Nasıl bir düzenmiş? Şimdi buradan girersek görünmezliği canlandırırız. Aşağıdan girersek güzel verim alacağımız yerler var. Ama oyalayacak yerler de var bizi. Alttan girmeyi tercih edeceğim. Ya öfkeli alanı indireyim diyorum. Ne diyorsunuz? Hadi başlayalım. Özelliği basacağım arkadaşlar. Çünkü çoklu okçunun menziline girmesini istemiyorum. Burada tam. Çok güzel. Cehenneme doğru yönelmesi güzel oldu. Dışarıya kayar mı? Bilmiyorum. Zannetmiyorum. Tamam. Şöyle dışarıya kaymasını istiyorum. Topa doğru devam etsin. Güzel. İstediğim yere ulaştı. Şimdi daha da içeriye girelim. Çok güzel. Şu anda müthiş ilerliyoruz arkadaşlar. Umarım devamında da güzel şeyler olur. Şurada bir tane bebek ejderi bırakabilirim. Bir görünmezlik dağıttım. Öfkeli alanda çalıştı. Burada bütün tuzaklar da burada çıktı arkadaşlar. Ama sorun olmayacak bizim için. Tamam. Çok güzel gidiyoruz. Burada tekrar kaya saçara odaklandık. Şöyle bir görünmezlik daha bırakacağım. Hasar almayalım. Monolite doğru gitmeyi planlıyorum. Umarım başarılı oluruz derken süper oldu. Ortadaki monoliti indirirsek artık köyde çok fazla bir şey kalmamış olacak. Şuraya bir barbar bıraksam mı? Bırakmaya da çok gerek yok. Artık ölsün arkadaşlar. Kraliyet şampiyonumuz ölsün orada. Şöyle Devok'umu bırakmak istiyorum aslında. Devok'la beraber kraliçeyi bırakacağım. Şöyle Devok'umu gönderdim. Güzel. Ama istediğim yere gitmedi ya Devok. Başka bir planım vardı. Görünmezliği devreye sokmaya çalıştım ama istediğim gibi olmadı. Neyse sıkıntı yok. Problem değil. Orman binicilerimi bırakıyorum arkadaşlar artık. Ama dışarıya doğru gidiyor. Niye onlar öyle dışarıya doğru gidiyor onu anlamadım. Barbar Kralı henüz bırakmadım. Birazdan bırakacağım. Evet, Barbar Kralı'nı da bırakabilirim artık. Şimdi çırak koruyucu Valkürlerimi de göndereceğim. Orada içeri doğru girmeyi başardı. İstediğim yere gitti. Şimdi Kraliyet Şampiyonunu burada canlandıracağım biraz. İki Valkür'ü de şöyle bırakalım. Şimdi Kraliyet Şampiyonu canlandırıyorum arkadaşlar. Güzel. Şu anda iyi gidiyoruz. Barbar Kral özelliğini basıyorum. Burada koruyucu özelliğini de bastım. 4 tane görünmezliğimiz duruyor. Zaten Kraliyet Şampiyonu devamında burayı temizler diye düşünüyorum.
Ama burada biraz fazla hasar yedik. Şöyle bir görünmezlik bırakalım. Yeterli. Tamamdır. Kraliyet şampiyonu devamında kalanı halledecektir diye düşünüyorum. Şöyle Minyon Prens'i geriden bırakalım. Pardon. Kelle avcısını geriden bırakalım abi. Minyon Prens'e gitsin diye uğraşıyorum. Temizlik askerlerimiz hala duruyor. Onları unuttuk. Ama Valkyrie aşağıda güzel iş yaptı. 2 tane şöyle bırakalım. Şöyle temizlik için bırakalım. 3 tane görünmezliği harcamayacağım arkadaşlar. Gerek kalmadı. Çok rahat bir şekilde zaten 3 yıldız geldi burada. Minyon Prens burada kraliyet şampiyonu Minyon Prens'i indirmeyi başardı. Ateş atarı da indirmeyi başarıyor arkadaşlar. Konuşamadım, ne oluyor bana? Evet arkadaşlar, birazcık hasta oldum. Yarın turnuvada umarım iyi olurum diye düşünüyorum. Çünkü çok önemli benim için. Çok da hareketli geçecek. Sizlere daha iyi anlatmak, daha iyi heyecanlı anlatmak istiyorum. Evet, 3 yıldızımızı aldık arkadaşlar. Şu anda klan olarak 8'de 8 gidiyoruz. 8 tane 3 yıldız gelmiş. Güzel. Birinci gözüküyoruz şu an Atatürk'e klanıyla. Umarım birinci bitireceğiz. İşimiz biraz zor. Bir tane kaybımız var. İşimiz biraz zor ama kolay olmayacak. Şu anda evet, bütün yani bu 5. saldırımda 5. gündü. 5 saldırıda da full atmayı başarmışız arkadaşlar. Güzel. İyi gidiyoruz. Umarım birinci bitireceğiz diyoruz. Bütün hedefimiz o yönde. Şöyle bir istek atalım. Kalemizi de dolduralım. Ordu zaten bildiğimiz gibi arkadaşlar. Hani her şeyini anlattım size. Detaylı detaylı anlattım. Nasıl saldıracağımızı gösterdim. Şimdi son saldırımda bakın ligde birazcık kötü saldırdık açıkçası. Yani çok güzel bir saldırı değildi benim için. Hani benim potansiyelime göre güzel bir saldırı olmadı. Ama bunun sebebi de bilgisayardan saldırıyor olmamız. Her şeyi geç yaptık fark ettiyseniz. Devok yanlış geldi. Orduyu yavaşça saldık, oradan gitmedi. İstediğimiz yerlere yönelmedi. Ama yine de almayı başardı. Ordu güçlü arkadaşlar. Ekipmanları şöyle göstereyim. Hayvanları gösterelim. Şöyle kraliçeyi de gösteriyorum. Koruyucumuzu ve barbar kralımızı göstereyim. Bir de etkinliği yapalım ya sizle beraber. Ben yaptım da. Bir dakika. Etkinliği yapalım arkadaşlar beraber. Etkinliği yapamayanlar varsa buradan hemen görsün. Yılan. Çok güzel çıktı. Evet, nasıl yapalım? Ben nasıl yapmıştım? Şöyle bir dakika. Şöyle bir öfke bırakmıştım diye hatırlıyorum. Şuradan birer tane salmıştık. Sonra buradan bir tane salıyoruz. Ardından şöyle yavaş yavaş. O bitti. Biraz sıkıntı yok. Şunları da şöyle seke seke atıyorduk. Tamam, güzel. Şu anda iyi gidiyoruz. Buradan barbar kralı bırakacağım. Yılanlar ne kadar iş yapıyor görüyorsunuz değil mi? Burada havai fişekler de güzel iş yaptı bu arada. Şuraya basabilirim arkadaşlar. Şöyle bir iyileştirme atacağım. Barbar Kral özelliğini basıyorum. Yılanlarla beraber burayı geçmeyi planlıyorum. 3 tane kelle avcımız hala duruyor. Ama şu alt bölgeyi nasıl geçeceğiz onu bilmiyorum. Bakalım göreceğiz.
Şimdi çoklu cehennemler öldükten sonra kelle avcılarını bırakacağım. Şöyle aslında 3 tane kelle avcısı atabilirim. Hızlı bir şekilde indirsin orayı diye. Yılanlar gidiyor ama Barbar Kralı dışarı gitmesi saçma oldu. Sol tarafta kaldı. 3 yıldız atamayabiliriz buradan. Kendim saldırırken atmıştım. Niye böyle oldu bilmiyorum. Herhalde bir şeyleri yanlış attık. Monolitleri düşürürse güzel olacak. Yılanlar monoliti düşürürse 3 yıldız gelir diye düşünüyorum. Aslında daha kolaydı bu. Birazcık zorlandım nedense. <laughs> Videonun azizliği diyelim. Bakalım 3 yıldız gelecek mi? Bekliyorum heyecanla. Bu şekilde saldırırsanız her türlü 3 yıldız alırsınız da ben kötü saldım. Yani balonları biraz daha buradan saldırmam lazımdı. O öfkeli alanı devreye sokmam lazımdı. Şimdi yılanlarımız var. Kaya sıçrara doğru gidecek. Barbar kralımız orayı alır diye düşünüyorum. Oh, tek attık. Kaya sıçrara bakın. Neyse aldık. Zor da olsa aldık arkadaşlar. Burada havai fişek nereye gidiyor bilmiyorum. Çok da zor olmamış da sadece barbar kralımız yaşıyor. Çok basit arkadaşlar. Zaten yapamayan yoktur muhtemelen bunu da. Yine de bir göstermek istedim sizlere. Bu şekilde 3 yıldız geldi arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayan varsa da abone olsun. Yarınki turnuvaya hepinizi bekliyorum. Şimdilik hoşçakalın. Görüşmek üzere.